Yes. Ne yapıyorsun adam? Ne yapıyorsun? Ayakkabımızı çıkarıyorum. Toprağa basacağız. Çıplak ayak. De hayır ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Hayır. Vallahi çok iyi gelecek Bora Bey. Çıkarın ayakkabını. Ada ben böyle bir şey yapmak istemiyorum. Yapmayacağım. Asla yapmayacağım. Ayakkabınızı yap çıkarın Bora Bey. Ada yapmayacağım diyorum. Asla yapmayacağım. Ama çok iyi gelecek. Bora Bey bana güvenin. Hayır ya. Işte. Evet. Ada bak beni bağırttırma insanların için Yapmayacağım. Bağırmayın ya. o zaman. Asla. Ada asla yapmayacağım. Ada. Nasıl? İyi geldi mi? <laughs> geldi geldi iyi geldi. Bayağı iyiyim şu anda. Gelir gelir. Her zaman işe yarar. <laughs> Hadi. Kimsin sen? Ada ben. İşte o ada kim? Artık açıklar Sadece yazmak isteyen biri. O kadar. Bora Bey. Bu yüzünüzdeki yara. Nasıl oldu? Ee, sürekli gözüm takılıyor. Merak ediyorum. O yaranın nasıl olduğunu bilen bir annem. Bir de babam. Fark edip soran tek insan da sen oldun dört yaşındaydım. Şu dedemin çiftliği var ya. işte İşte o evin arkasında bir tutağacı var. Tutağacına çıktım tut yemek için. Tutu yerken düştüm. Düşerken dala çarpmışım. Altı dikiş var orada. O yara büyüktü. Ben büyüdükçe küçüldü. Neredeyse gözüm çıkıyormuş. Nasıl acımıştır. Yüzüm gözüm kan olmuş. Annem beni öyle görünce gözüm çıktı zannetmiş. Dayanamadı bayıldı. Aa kıyamam. Of ulan of be böyle bir sevgilim olsun. Parklarda mı gezdiririm ben onu? Doğru Bey hadi gidelim. Bir dakika da. Bora Bey lütfen gidelim. Bir dakika Bora dedim. Ay ayakkabınız bile yok. Lütfen yapmayın. Hayır. Bir dakika dedim Ada. Hayır. Bırak oğlum. Hayır Bora Bey. Bora Bey lütfen. Ne oldu birader? Bir sıkıntın mı var? Varsa ne yapacağım birader? Artist ya. Yürü git. Bana bak bana. Bilek kırıkları normal kemik kırıklarına benzemez. İyileşmesi altı ayı bulabilir. Üstelik çok acılı bir süreçtir. Şimdi hanımefendiden özür dile ve seni affetmesini iste. Umarım affeder. Affetmezse acılı bir altı ay seni bekliyor. Hadi bakayım. Dene bir şansını. Bacım affet bacım. Ee, e, tamam tamam hadi affettim. Git. E, Bora Bey affettim tamamdır. Hadi yine iyisin. Şanslı günündesin. Bana bak. Şimdi ona kadar sayacağım. Eğer görüş alanında olursan senin kemiklerin teker teker kırar burada bırakır gider. Tamam mı? Tamam. Bir. İki. Üç. Ay. Bora Bey. Hani siz diyorsunuz ya. ...senle yan yanayken 30 saniye içinde bir şey olacakmış gibi hissediyorum diye. Bu olanın seninle bir ilgisi yok adı. Ne giydiğinizle, saat kaçta ne yaptığınızla ya da nasıl kahkaha attığınızla da bilgisi yok. Bu tamamen ...bunlar gibi şerefsizlerin suçu. Hala. Bu çime basma olayı bana bayağı iyi geldi biliyor musun? Ben bütün elektriğimi attım. Çok iyiyim şu anda çok iyi hissediyorum. <laughs> evet. Elektriğinizi attığınızı gördüm. <laughs> o zaman dönelim. Hadi dönelim gidelim. Hadi. Hadi. Dönelim. <laughs> gidelim Burak Bey. Of. <laughs> Ada, işte bu var ya bu. Bu işte senin suçun. Çalmışlar Bora Bey. Ben nereden bileyim bu saatte çalınacağım ayakkabının günahları ya. Eve nasıl gideceğiz ya? <gülüyor> <gülüyor> Buyurun Ada <ama>. Hanım. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> 切。